Evet dostlar, 2 Kasım Pazar gününden sizlere sesleniyorum. Bilançoları incelemeye devam ediyoruz ve devam da edeceğiz. Çünkü bilançolar bizler için gerçekten çok çok önemli. Evet, şimdi 3 adet temettü şirketinin bilançosunu inceleyeceğiz. Bakın 31 Ekim'den itibaren 30 Ekim'de ve aşağı doğru gittiğimizde açıklanan bilançoları görüyoruz. Bunlardan istediğiniz bilanço varsa yorumlara yazın. Yorumlarda hep beraber ne yapalım? Belli bir şirketleri belirleyelim. Atıyorum X, Y, Z bilançoları. O üçünü ben çekeyim. Daha sonra ekstra en fazla yorum hangisine geliyorsa atıyorum Aygaz'a geldi. Aygaz'ı çekeyim. Zoren'e geldi. Zoren'i çekeyim. Agesa'ya geldi. Agesa'yı çekeyim. Bu tarz bilanço incelemelerini yorumlarınıza özel yapalım. Şimdi evet, 70'ler, 80'ler, 90'lar, 2000'lerin hatta 2010'lara kadar emekli olanlar emekli ikramiyeleriyle ev, araba alabiliyordu. Kimisi yazlık alıyordu, kimisi güzel bir araba alıyordu, kimisi ise ev artı araba alıyordu. Biraz da çalıştığı kuruma yatan maaşına bağlı olarak. Fakat şu an ikramiyelerle arkadaşlar ev almak falan tamamen hayal oldu. Hatta emekli maaşı bundan 2001, 2002, 2003 civarlarında asgari ücretin %30, %40, %50 fazlalığı civarındaydı. Yani şimdiye kıyaslarsak emekli maaşları şu anki fiyatlara göre 30-35 bin lira civarındaydı. Ama şu an 16, 17, 18, 19 bin lira civarlarında. Bunun en büyük sebebi ne? Tırnak içinde bunun en büyük sebebi nüfusumuzun yaşlanması. Eskiden 5 kişi çalışıyordu, bir emekliye bakıyordu. Bu oran 1,5'ta 1'e düştü. O yüzden dikkatle ve dikkatle söylüyorum ki 50-60 yaşından sonra sizlere yan gelir şart arkadaşlar. Bakın ev alamıyorsanız, arsa, gayrimenkul alamıyorsanız veya sizin için çalışan bir ticari işletme oluşturamıyorsanız ki bunu oluşturmak da kafa istiyor. Yani o da 50'li 60'larda belki çekilir ama 70'inizden sonra çok sağlıklı bir zihniniz yoksa, yorulursanız onu da kaldıramazsınız. O yüzden sizin için sizin hiçbir şey yapmadan kazanacağınız bir gelir lazım. Bu da nedir? Temettü yatırımıdır. Bu da çok çok önemlidir. Türkiye'nin en büyük şirketlerine güvenmeyeceğim de neye güveneceğim diye ben açıkçası temettü yatırımına karşı çıkanlara böyle bir cevap veriyorum. Bunu Amerikan borsasında da yapabilirsiniz. Geçen hatta bir İngiliz iki kız torun dedelerinin aldığı hisselerden 23 milyon sterlinlik bir temettü ödemesi aldıklarıyla alakalı bir haber vardı. Onu da bulabilirsiniz.
Yani temettü yatırımı çok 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 önemli. Temettü yatırımını küçümseyen gerçekten borsayı anlamamış demektir. Bizim derdimiz borsada para katlamak değil, sürekli bir nakit akışı sağlamak. Ha, para katlamak kısmı da ayrı bir konu. Onun için de belli bir bütçe ayırabilirsiniz tabii ki. Ben hep ne diyorum? 5 düşük, yani düşük sermayeli veya büyüme hissesi 5 adet de temettü şirketi. O yüzden şimdi temettü şirketlerinin bilançolarına bakmaya devam edeceğiz. İlk şirketimiz Tüpraş arkadaşlar. Bakalım Tüpraş ne yapmış? Son bir yılda satışları %25 gerilemiş. Esas faaliyet karı %19 azalmış fakat net dönem karında %21'lik bir artış var. Öz kaynaklar %4 oranında artıyor. Güzel. Baktığımızda finansal borçlar ve net borçlara hani çok da kötü bir durum yok. İyileşme var diyebiliriz. Ki dönem varlıklarının artması da bu noktada daha da önemli. FK'sı 14.26 biraz yüksek. Ederinde fiyatlanıyor 1.11 ile. Borçluluk 6'da 5, büyüme 6'da 4, karlılık 6'da 6. Kaynak dağılımında öz kaynaklar bakın %57 civarında, kısa vade %35, uzun vade ise %8 gayet iyi. Cari oran artmış, kısa vade borç yükümlülük oranı artmış. Yani 1.26 bunun 1.5'un üzerine çıkması lazım. Yani kısacası bu bilançoda gördüğüm benim Tüpraş'ta işler iyiye gidiyor. Kaldıraç oranına baktığımızda 42 güzel, öz kaynak 8.03. Evet peki karneye baktık. Sermaye artırım ve temettülere bakalım yine bir. 2025 yılında iki tane temettü vermiş, 5.22 ve 3.84. Fonlar ne yapıyor arkadaşlar? Gelin fonlara hep beraber bir bakalım. 1.51 milyon lotluk fonlarda çıkış var. %3.62 oranında. Analiz tavsiyeleri ne diyor? 250 lira, 253 lira hedef fiyatlar vermişler analiz tavsiyeleri. Peki teknikte durum ne? Bakın teknikte şöyle Fibonacci'yi çekmişiz ama ne olmuş? Bu Fibonacci yerinden oynamış çünkü fiyat değişiklikleri işi değiştirmiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir ikili tepe görünümü var. Eğer ikili tepe yaparsa ve bu ikili tepe formasyonu sonucunda bir düşüş gerçekleşirse bu bir fırsat olabilir lotları artırma açısından. Ben temettü şirketlerinde her zaman artışı istemiyorum. Arada güzel düşüşler sağlayacak ki ne yapacağız? Bunları toplayabileceğiz. O yüzden hani sürekli artı artı gitmesi temettü şirketlerinin zaten böyle bir dünya yok ama çok da avantajlı değil bizler için. Evet, Investing Pro ile biliyorsunuz bir işbirliğimiz var. İşbirliğimiz çerçevesinde sizlere güzel indirimler sağlıyoruz. Aşağıdaki linkten üye olanlara da güzel indirimlerimiz mevcut. <coughs> Şimdi Investing Pro ne diyor?
Burada temettüsünü 13 yıl üst üste 13 yıl yükselttiğini söylüyor ve 12 analist yaklaşan dönem için kazanç beklentilerinin yukarı yönde revizyon yaptığını belirtiyor. Evet, geçelim diğer şirketimize Çimsa'ya. Çimsa'da satışlar %34 artmış. Çimsa neydi arkadaşlar? Çimento sanayi ile alakalı bir şirketti. Yani satışların artması doğaldır. Çünkü baktığımızda deprem bölgesinde çok fazla bina yapılıyor. Tabii ki bu da etkileyecektir. Brüt karında %11'lik bir artış var. Esas faaliyet karı %17 gerilemiş. Net dönem karı azalmış %41. Öz kaynaklarda %3 artış var. Borçluluk azalmış. Net borç azalmış. Baktığımızda finansal borçlarda da azalmalar var. Fakat dönem varlıklarda da düşüşler var. Yani birbirini dengeleyen nitelikte olduğunu söyleyebiliriz. Borçluluk 6'da 2, büyüme 6'da 4, karlılık 6'da 3. Tüpraş kadar güçlü bir bilanço değil ama gene de kötü bir bilanço diyemeyiz. FK'sı 25.76, 1.40 piyasa değeri bölü defter değeri var. Cari oran zayıf 1.18, kaldıraç 51, öz kaynak 5.35'e kadar gerilemiş durumda. Peki temettüde ne yapmış bu sene? 1.23 düşük bir temettü verimi ama 600 milyon TL piyasaya para dağıtmış diye. Bu da az bir miktar değil. %9.10'luk fonlarda çıkış var 2.89 değerinde. Analiz tavsiyeleri ne diyor peki? 66 lira, 78 lira, 77 lira gibi hedef fiyatlar vermişler. Evet, teknik ne durumda? Şöyle bir tekniğe bir bakalım. Türkçe karakter kullandık, o yüzden çıkmadı arkadaşlar. Baktığımızda teknikte düşen grafik devam ediyor. Bakın kanal çalışmasını daha önce yapmışız. Ne kadar güzel işlemiş bak. Tam buradan tekrardan yukarı vermiş. Yani şu kanalı bile takip etsen ne kadar kazanacaksın? %13. Az mı? Az değil. Yani 100 bin liran olsa 13 bin lira kim kime veriyor bu devirde? Evet, son gün ne yapmış? Artıyla kapamış. Ama burada eksi gibi görüyorum ben ama. Son gün artı 0.72 diyor. Son mumu yani niye bu şekilde yapmışlar anlayamadım. Şöyle 4 saatlikte bir bakalım. Evet. Biraz daha detaylı grafikte baktığımızda bakın arkadaşlar, burada Fibonacci'nin 46.94'te desteği var. Şimdi burada kanalın tepe noktasından yani 50-51 liralardan tekrar geri dönebilir. 41-66 lira gibi bu bölgeler iyi olur. Şimdi bu şekilde düşüş trendi devam ederse 618 Fibonacci desteğini takip etmekte fayda var. O da 40 lira civarı, yani 40 liralara gelirse gerçekten Çimsa için güzel bölgeler diyebiliriz. Değerlendirilebilecek bölgeler diyebiliriz rahatlıkla. Çünkü temeli sağlam büyük bir şirket.
Evet, geldik 3. şirketimize, Enerjisa'dan bahsediyorum. Enerjisa'da satışlar %8 düşmesine rağmen esas faaliyet karı %3, brüt kar %6 artmış durumda. Net dönem karı eksiden, bakın bu çok güzel, artıya geçmiş 445 milyona. Öz kaynaklarda bir değişim yok. Finansal borçlara baktığımızda %1 azalma var. Net borçta %6 azalma var. Dönem varlıklar %7 artıyor. Ve çarpanlara baktığımızda ederinde fiyatlanıyor. FK hesaplanmamış çünkü son eksi olduğu için. Karneye bakalım. Karlılık 6'da 4, büyüme 6'da 3, borçluluk 6'da 2. Son iki çeyrektir toparlanma var şirkette. Bakın özellikle bu 2024'ün 3. çeyreğindeki zarar da gittikten sonra şirketin verilerinde iyice bir toparlanma olacaktır. Cari oran 0.93'e yükselmiş 0.75'ten iyi gidiyor. Kaldıraç oranı yükselmesi tabii ki olumlu değil ama onda da bir yükselme var. Öz kaynak karlılığı 0.09. Genel olarak çok iyi bir bilanço değil ama hani böyle yandı bitti kül oldu bilanço da değil. Çünkü toparlanma emareleri mevcut. Evet, bu sene %4.65 temettü verimiyle temettü vermiş. 2 lira 43 kuruşluk hisse başı net temettü dağıtımı gerçekleştirmiş. Fonlarda 8.34 artıyor. 1.86 milyon lotluk bir artış var. Evet, İş Bankası 31 Ekim'de 120 lira hedef fiyat vermiş. Şu an 82 lira 50 kuruş olduğunu hatırlatalım. Şimdi bir de teknikte bakalım. Evet, bunu yine bir günle alayım. Çok kısa oluyor öbür türlü. Evet, burada bir yükseliş trendi var. 2020'den beri devam eden ve süre gelen bir trend. Bu trendde devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada kanalın orta bandında ve ikili dip yapmış. Artık burada aslında bariz bir şekilde yükseleceğini göstermiş. Şimdi ilerliyor ve nerelere doğru bakın bu bölgelerde 105 ve 110 lira aralarına gelirse kanalın üst bandına doğru yaklaşmış olur. Ve oralardan tekrar bir direnç görüp ya şöyle bir hareket biraz daha yukarı çıkıp yani nerelere şöyle 120-130'lara çıkıp tekrardan aşağı bantlara, orta bandı 110 liralara doğru gerileyebilir. Bu noktada ne yapmak lazım? Kanala dikkat etmekte fayda var. Şimdi dolar bazlı pek bakmadık. Enerjisa'da bir dolar bazlı duruma bir bakalım. Ne durumda? Bakın Fibonacci için çok uygun bir grafik mevcut. Şöyle alalım bir.
Evet. Evet, şimdi en son 1 dolar 93 sentte 1.86'da desteği var. 1.64'te desteği var. 1.47 ve 1.30. Yani burada 1.30 bakın daha önce iki kere 12 Haziran 2023'te ve 4 Haziran 2025'te gelmiş. Yani 1.30 1 dolar 30 sent civarlarına Enerjisa geldiğinde gerçekten güzel seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Bu 2-3 yıldır bu şekilde gidiyor ve daha sonra ise onun üzerine %50 civarında dolar bazlı kar katarak yükselmiş. Bu son hareketinde baktığımızda diğerinde de %73 civarı dolar bazlı kar kazandırmış. Yani burada Fibonacci ile aslında ne kadar güzel bölgeleri yakalayabileceğimizi sizlere göstermek istedik. Evet, videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, abone olun. Allah'a emanet olun.